Merhaba. Vlogumuza hoş geldiniz. Bize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar ilk vlogumuza hoş geldiniz. Bugün okulumuzda kermes oluyor. O yüzden bunu vlog haline getirmek istedik.
Yok ya.
Anı olarak kalması için çekiyoruz. Hiçbir sebep yok. Beğenebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz.
Kermeste görüşürüz.
Evet. <laughs> Biz şu an mangalı yakmaya çalışıyoruz. Kermesteyiz. Hemen bir dakika.
Çek şalları, çek.
Nasıl göstereceğim?
Gel buyur baba, Adana kebabı. Sen vlog çekiyoruz ya.
Burası gerçekten coştu.
Evet.
Mangalımızı yakmaya çalışıyoruz.
Çek, çek, çek. Şu an yok yok.
Hemen. Burcu şalvar giydi. <laughs> Çok güzel. Benim
Su isteyen var mı? Su.
Beni okula bırakır mısınız? Beni okula bırakır mısınız? <laughs> Motor gitmiyor, gitmiyor. Hala satış yapıyoruz. Orada bağıran var.
Yok ya.
<laughs> Burcu. Gel. Vlog'a selam var. Evet.
Vlog çekeceğiz ya.
Çekiyoruz.
Ben masaları çekelim gel.
Tamam. Ama geri getirsene.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
El sallayın. El sallayın. El sallayın, vlog çekiyorum.
Bak, beni
El salla, vlog çekiyorum.
Bana, bana da sallat, bana da sallat.
El salla, vlog çekiyorum.
Ben Burcu'nun arkadaşıyım.
El sallayın, vlog çekiyorum. El sallayın, vlog çekiyorum. El sallayın, vlog çekiyorum. El sallayın. Hocam el sallayın. Vlog çekiyorum. El sallayın. El sallayın. Vlog çekiyorum. El sallayın. Gözüküyor musunuz? Hocam el sallayın, vlog çekiyorum.
Hani çekmiyorsun ki.
Çekiyorum, el sallayın.
Çektim.
El sallayın, vlog çekiyorum.
Sen ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi.
El sallayın. El sallayın, vlog çekiyorum. Uh! El salla, vlog çekiyorum. El sallayın, vlog çekiyorum. El sallayın. El salla abi. El salla abi, vlog çekiyorum. El sallayın, vlog çekiyorum. El sallayın, vlog çekiyorum.
Böyle bedava. on beş lira. on beş lira.
El salla abi, vlog çekiyorum. El sallayın, vlog çekiyorum.
Bizi paylaşma.
El sallayın, vlog çekiyorum. Paylaşmayacağım. El sallayın. El sallayın, vlog çekiyorum. El sallayın hep beraber. Vlog çekiyorum. Paylaşacağım.
Çekme.
El sallayın.
Bak bu tayt'a giriyor ama.
Yok ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne vlog? Kapayım mı? Ne adı ne vlog?
Kermes vlog yapıyoruz. El salla. El salla. El salla vlog çekiyorum. El salla.
Bunun sesi bu kadar mı çıkıyor bak.
Çekiyorum.
Allah Allah.
El salla vlog. El salla vlog. El salla vlog. El salla. El salla vlog çekiyorum. El salla. El salla. El sallayın, vlog çekiyorum.
Bakın.
El salla. Oo! <laughs>
Elin yanar. Gel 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 gel.
otuz deme.
Ne istersen ona kadar basayım gel. Eyüp yerleme.
Hadi.
Antep'in hamamları sallanır külhanları, Hoşgör mahallesinin dip dibedir damları. Antep'in hamamları sallanır külhanları.